Salata yiyen var mı salata?
Yok yok.
Nerede kaldınız?
Yemek yiyoruz.
Ne var yemekte?
Ya sen ne şakacı ne komik adammışsın meğer. Hayret. Çok da itici gözüküyorsun uzaktan halbuki.
Süheyla. Benim gözlüğümü versene yavrum. Ay ne yediğimi görmüyorum.
Getireyim babaanne.
Gözler iyice gitti artık.
Geyiği bırakabilirseniz daha hızlı geliriz.
Perihan oradan bir ekmek ver bakayım. Celal, bu masada telefon yasak değil miydi?
Çocuklar.
Al baba. Misal yani olacak iş mi baba? 15 yaşında mıyız biz ya?
Uzatma lan işte, her evin bir kuralı var, kaidesi var. Allah Allah, kaldır işte.
Şşt, kıvırcık.
Herkes de bana ya. Vay be.
Ablacığım eline sağlık.
Afiyet olsun Ayşe. O zaman bir kahve yaparsın ha?
Kahve? Abla ben bugün çok içtim. Ayrıca odada işlerim var benim. İzninizle.
Ne işin var?
Dikiş.
O zaman çayı koyuver.
Tamam.
Arkasından bir de tatlı hazırlarsın.
Tamam.
Ay bir de meyve almıştım, onları yıkarsın ha Ayşe.
Ya kız işim var diyor. Duymuyor musun? Söyle.
Anne ben de 3 çeşit yemek yaptım, yanına bir de cacık. Aa ne var canım, 2 tane şeftali yıkayacak kızcağız.
Tamam annem, tamam.
Abla ben sabahtan arabayı yıkadım, eğer şey demiyorsan ben bir çıkacağım yukarı. Hadi afiyet olsun, eline sağlık.
Hop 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 hop. Ya bugün Kayserispor'un maçı vardı. Hazırlık maçı. Onu seyretmeyecek miyiz?
Ya güzel.
Babaanne senin bugün ne var? Dizin yok mu senin bugün?
Yok, ben bugün dizi seyretmeyeceğim.
Aa, sen dizini seyretmeyeceksin ha?
Ay başımıza taş yağacak vallahi.
Ay bir gün seyretmeyince bir şey değişmiyor ki zaten. Hep aynı, hep aynı. Artık bu dizileri böyle sakız gibi çeke, çeke, çeke sündürdüler yani. Hiçbir şey kaybetmiyorsun bir gün seyretmezsen. Hep aynı yer, hep aynı yer. O ona bakıyor, o ona bakıyor. Hep aynı, hep. Öf, seyretmeyeceğim artık. Fenalık geldi bana bu dizilerden.
Ya yaşa be anne. Vallahi Demir hadi bu akşam hep beraber böyle erkek erkeğe bir maç seyredelim ha. Vallahi billahi kızım ellerine sağlık yavrum benim. Oy oy.
Gay gay Kayseri.
Vallahi billahi ya ben... Yani dünya ikiye ayrılsa ben...
Evet buyurun. Çayları koydum, tatlıları getirdim, meyveleri doğradım. Buyurun efendim. Evet. Artık izninizle ben odama çıkabilirim.
Kız dünyada bırakmam ha.
Neden abla? Neden?
Neden? Çünkü yaz geldi bitiyor. Yılmaz kadınları olarak hala geleneksel okey partimizi yapmadık biz çardakta. Aa olmaz.
İşi var kızın işi. Anlamıyorsun ki.
Anneciğim ne var canım? Sonra biz bir oynayalım hatta ondan düşeriz tamam mı? Az oynarız. Hem sonra ben dikişinde falan yardımcı olurum. Değil mi babaanne?
Ya ben de çok heves ediyordum oynayacağız diye. Ben sıkıldım bu maçtan. Ama kızın işi var.
Ayşen, işin acil değilse kırmayalım babaanneni. Baksana pek hevesli.
Ya.
Tamam peki ama ondan düşeceğiz. Abla bak 10.
Tamam tamam ben okeyi getiriyorum. Ay.
E ben de masayı hazırlayayım bari.
Hadi.
Hayrola Baldo, kayınço. Size böyle mesajlar hep aynı anda geliyor.
Ne iş olabilir sence enişte? Nasıl bir iş olabilir? Tesadüfen ya.
Tesadüf.
Masada da olmuştu o tesadüften. Bu aralar çok tesadüf oluyor.
Bu herife dünyanın parasını vermedik mi biz Allah aşkına ya?
Neredesiniz?
Kaçamıyoruz. Kesin şüpheleniyorlar. O yüzden ısrar da edemiyoruz.
Maç kaç kaç? Bu televizyonda o kanal çıkmıyor da.
Ya bırak. Sen futboldan ne anlarsın?
Varsa buralarda bildiğin bir halı saha görürsün.
Ya sizin sorununuz ne abi? Daha ne kadar oyalanırsınız? Bilmiyorum. Şimdi okey'e oturacağız. Ama hemen bir ondan düşeceğiz o kadar.
Ha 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 ha.
Sobe, sobe, sobe. Tüm sevdalara. Hadi kız kalk.
Hadi kalk kalk yürü yürü yürü. Okey de bir üteyim sizi de görün gününüzü.
Ondan düşeceğiz ama.
Tamam.
Offside baba offside.
Ya gerçek aşksan?